Nefsi mutmaine makamının özellikleri nelerdir? Nefsi mutmaine ne demektir? En heyecanlı olay burada başlıyor sevgili dinleyicilerim. Allah dostlarının yolunda manevi rüyalar, Resulullah Efendimiz'i rüyada görmeler, manevi kokular. Bunlar levamede de olur bu arada. Bir kere olur, mülhimedeyken de manevi rüyalar başlar bu arada. Olmaz diye bir şey yok. Ama artık mutmaineye geldiğinde bunlar artık çok sıklaşmaya başlar. Maneviyatla ilgili aşk, muhabbet. Artık muhabbet çünkü girmeye başlamıştır. Kalpler çünkü zikirle dolup taşmaya başlamıştır. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur ayeti tecelli etmeye başlamıştır. Ve başlıyoruz. Fecr suresi 28. ayet bunu anlatır. Hacı Abdullah Baba Hazretleri şöyle diyor. İyi bilin ki Allahü Teala'nın dostları için hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olacak değillerdir. Buyurulduğu makamdır nefsi mutmaine. Ya Allah'ın dostluk makamına giriştir. Onlara hiçbir korku yok. Onlar mahzun da olmayacaklardır. İşte bu makama geldiğinde Allahu Zülcelal Hazretlerinin dostu olur. Evet, dostu. İrci hitabına mazhar olur. Bu makam artık dervişlik makamıdır. Aman ya Rabbi. Mutmaine makamı dervişlik makamıdır. Nefsi mutmaineye mürşidi kamil olmadan çıkılmaz. Kim diyor bunu? Bir mürşidi kamil Hacı Abdullah Baba Hazretleri. Nefsi mutmaineye bir mürşidi kamil olmadan, usul dersin olmadan çıkılmaz. Çünkü insanın nefisle mücadelesi ancak burada kemale erer. Bu noktadan sonra bir mürşidi kamilin terbiyesi gerekmektedir. Nefsi mutmaine makamına gelenlerin bazılarına görüntü verilmeye başlar. Artık şu gözün gördüğü gibi manevi alem, kalp gözü denir ya, hal, manevi hal denir buna. Görüntü verilmeye başlar ama bazılarına verilmez. İlla bu şart değildir yani. Mutmaineye gelen bir kişi. Hatta bazı Allah dostları 6. 7. meratibe kadar hiçbir şey görmemiş. Yunus Emre Hazretleri dergahı terk edip gitmiş, benden bir şey olmadı diye. Dağda karşılaştığı iki kişi önlerine yemek gelince diyor, sen kime dua ettin diyor. Yunus Emre Hazretleri dua edip iki yemek geliyor biliyorsunuz. Biz diyor ta Türkistan'dan geliriz. Bizim dergahımızda üstadımız der ki, Nallıhan'da Taptuk Emre'nin dergahında bir Yunus var. O Yunus'un hürmetine ver ya Rabbi deriz. Önümüze yemek gelir. O Yunus Emre ben daha hiçbir şey olmadım diye hiçbir şey görmedi ya. O Taptuk Emre beni irşad edemedi diye dergahı terk etmişti. Aman ya Rabbi.
Sonra ağlaya ağlaya dergaha koştu ve kemale erdi. Hacı Abdullah Baba Hazretleri diyor ki Yunus Emre Hazretleri orada biraz daha sabretseydi şu an bulunduğu makamın kat kat üstüne geçecekti. Bakın o yüzden bu yollarda beklenti olmayacak. Yok kerametim olsun, kalp gözüm açılsın, rüyalarım güzelleşsin. İlahi ente maksud. Ya Rabbi maksudum, matlubum senin rızandır. Bizim niyetimiz Allah'ın rızasını kazanmaktır. O yüzden hedefimiz ancak bu olacak. Ama diyor bazılarına da verilmez. İlk gördüğü diyor eğer kalp gözü açılırsa, hani bunu kaldırabilirse verir. Çünkü Allah Celle Celaluhu okulunu bilmez mi? Bazıları bunları diyor kaldırabilir. Bazıları kaldıramaz. Nasıl? Nefis kibir girer. Bak ben görüyorum, bak benim rüyalarım böyle. İnsanlar o görmüyor. Hani kibir girdiği an gerisin geriye, çünkü o mutmaineden emmarelere, levvamelere düşecektir. O yüzden Allah onu kaldırabilecek bir kula, üstadı mürşidi kamilse onun hürmetine verir. Allah der diyor, gözünü açtığı zaman sarık kaybolur. Sarık görmeye başlar önce. Gözünü yumduğunda tekrar sarık görür. Daha sonra sanki yanında birisi varmış gibi, biri konuşuyormuş gibi olur bazen. Sonra göz sanki diyor görmeye başlar, burun görmeye başlar, sakal görmeye başlar. Ve eğer ilk gördüğü kişi, eğer üstadı gerçek bir mürşidi kamilse, manevi o mutmaineye gelmiş, Allah'ı zikretmiş kişi, üstadını manevi halinde, rabıtasında Allah'ı zikrettiği an perdeler açılır görür. Eğer üstadı kamil bir insan değilse ilk gördüğü cennet olur. Bakın mürşittir ama mürşidi kamil değildir. Yine hak yoldur, sıkıntı yok. Ama diyor o zaman ilk gördüğü cennet olur. Güzel yerleri görür. Daha sonra o kalp penceresi açılır. Gözünün önüne film şeridi gibi görüntüler gelmeye başlar. Kabir haline diyor bir kısmı vakıf olur. O mübareklerin kabrine gittiğinde, Üftade Hazretlerini ziyaret ettiğinde Esselamu Aleyküm efendim deyip rabıtaya daldığında Üftade Hazretlerinin halini, onun karşısında karşıladığını, hediyelerini, dualarını duyup görür. Aman ya Rabbi. Sevgili dinleyicilerim, yani bunları anlatıyorum, hakkınızı helal edin. Yani bunlar var işte yani. Bunlar hakikat. Rabbim hepimize nasip eylesin. Bizim gibi gafiller, günahkarlar, bunlardan bir haber olanlar bunları bilmeden dünyaya dalıp gidiyor. Şu mübarekler, şu güzellikleri tadanlar da malmış, mülkmüş, evlatmış, dünyayı Allah'ım emanet diyor, çocuğuna sahip çıkıyor, eşine hürmet ediyor. Bütün malı kaybolsa da üzülmüyor. Bütün dünyayı verseler de sevinmiyor. Takva boyutu giriyor çünkü artık burada. Hedef çünkü Allah'ın rızası. Resulullah'ı görmüş, onunla sohbet etmiş, onun meclisine katılmış. Üftade Hazretlerini ziyaret ediyor, mübarek hoş geldin diyor. Bunun için paraymış, mülkmüş, işmiş, sıkıntıymış, imtihanmış. Aman ya Rabbi deyip boynunu büküyor işte. Tevekkül burada başlıyor.
Allahü Teala Hazretlerinin diyor razı olmadığı bir şey olsa aman ya Rabbi sana sığınırım der. Çünkü o Rabbimin dostudur. Bu makama geldiği zaman film şeridi gibi görüntüler görür. Dünya nimetlerinin, sevdiklerinin görüntülerini gösterirler. Nefsi mutmainede dervişe ismi Hay, Hay esması nefsi mutmainede dervişe telkin olur. Hayat veren. Niye hay? Allah artık Hay ismiyle kalbi diriltmiştir çünkü. O kalbin nuru dirilmiştir. Artık nefis söz sahibi değildir mutmainede. Nefis aşağılardadır. Nefis ona müdahale edemez. Allah ve Resulünü sever. Artık teheccüdleri Muhammedül Mustafa gibi, beş vakit gibi olmuştur. Artık orucuyla, ahlakıyla artık yalanın y'sini söylemez. Artık dedikodu gördüğü an kaçar. Artık böyle tam bir takva yoluna girmiştir o. Derviş diyor boş kaldığı zaman devamlı hay zikrini yapar. Bu makamda kişi cömertlik yolu açılır. Evet. Artık cömertlik ama hani 10 liranın 1 lirası değil. Öyle cömertlikler ki sadece maddiyatla değil, maneviyatla, paylaşarak, sadakayla, güler yüzle her şekilde cömertliğin yolu açılır. Dost yoluna bütün mülkünü dahi vermeye razı olur. Malını, mülkünü Allah ve Resul'ün yoluna feda eder. Üstadına diyor bir mürşidi kamilse ölü yıkayıcısının elinde ölü gibi teslim olur. İlahi aşk yolu açılır. Artık aşk günden güne artar. Günden güne artmaya devam eder. Her an dostun izini gözler. Gözyaşı artık onun hali olmuştur. Geceleri teheccüdlerde gözyaşlarıyla ağlar. Artık mutmaineye geldiğinde gözyaşı arttıkça acizliği de artar. Bu sefer tevazusu da artar. Artık kendisini sanki dünyanın en günahkar insanı gibi görmeye başlar. Derviş Yunus söyler sözü, gam ile doldu gözü diyor ya. Miskin Yunus diyor. Hani Allah dostları tevazunun zirvesi olduğu için insanlar onları şey sanıyor. Ya ne gerek var bu kadar tevazuya? Hayır, onlar rolo yapmıyor. Onlar gerçekten öyle tevazulu. Çünkü ilmi o kadar artmış ki mütevazılığı ya hakikatten nasibi olduğu için Allah'ın gücünü, kudretini, Resulullah Efendimizin öyle bir peygamber olduğunun farkında ki edebini biliyor artık. Aman ya Rabbi diyor, benim halim nice olacak? Senin rahmetin olmasa ben ne yaparım? O yüzden bu ikramları görüyor aslında mutmaine yoluna giren kişi. Bütün fiilleri diyor iyilik ve güzellik ve ahlakları da üstün ve temiz ahlak ile olur. Tabii ki ama imtihanları da artık artmaya ve zorlaşmaya başlar. Evet, tamam mutmain oldu, iş bitti mi? Sevgili dinleyicilerim, kusura bakmayın. Artık iş bitmedi. Artık iş çok daha zorlaştı. Çünkü artık sen yola girdin, artık manevi alemden haberin oldu. Sen Resulullah Efendimiz'i rüyanda gördün. Sen Evliyaullah'la hemhal oldun. Sen onlar için yandın. Nefis artık sana küçük nefis, küçük şeytanlar gelmeyecek artık. Senin imtihanların kat ve kat artmaya başlayacak. Senin canın artık çok çok yanmaya başlayacak. Senin canını öyle yakacaklar ki hadi bakalım şimdi de dur bakalım burada diyecekler. Bunun için nefs-i mutmaine makamına gelmiş bir mürit bu mertebeden düşebilir mi? Hangi imtihanlarla karşılaşır? Bunu bir dahaki sohbetimizde işleyeceğiz. Çünkü çok heyecanlı, çok önemli konular. Buna virgül koymam lazım. Nefs-i mutmainenin güzelliklerini işledik. Evet, ikramlar. Artık ya eyyetühen nefsül mutmainneh. Ayeti kerime Fecr suresi 28. Ey mutmain olmuş nefis. Sonra ne oluyor? İrci'i ila rabbiki radiyeten marziye. Sonra radiye ve mardiye 5 ve 6. makamın yolu açılıyor. Eğer çalışıp sebat edip Allah Resulü'nün yolunda gidip günahlardan, takva yolunda günahlardan sakınırsan artık dostluk yolu devam ediyor. Ama durmayacak. Nefis artık çok daha büyük bir şekilde. Şeytan artık nefsi çok daha kuvvetli titretmeye başlayacak. İşte Allah dostu diye o makamlara 5'e 6'ya gelenler etrafına müridanını topluyor. Kur'an sünnet çizgisinden çıkınca gerisin geriye düşüyor levvameye, emmareye. Ama o dervişi güya diyor ki daha kemale ermeden ona çünkü talebe olmuş. He diyor, haram da görse, Kur'an sünnete uymasa da ha bir bildiği vardır diyor şeyhimin. Halbuki o halden gitti. O mirası yiyor. Mutmaineye geldiğinde, radiye geldiğinde gördüğü rüyaları, halleri evirip çevirip artık yalan anlatmaya başlıyor. Çevresindeki insanlar bakıyor ki sonra ayete hadise aykırı bir sözünü duyuyor. Kur'an sünnet çizgisinden çıktığını zahiren görüyorsun. Bu sefer tasavvuf yollarına, tarikat-ı Muhammediye yollarına laf getirenler işte o makamlara çıkıp ya da çıkmadan dahi gerisin geriye düşenler sevgili dinleyicilerim. Allah için burası çok önemli. Ülkemizde bu yollara laf getirenlerin hepsi bu imtihanları yaşayıp gerisin geriye tepe taklak düşenler. Altındaki cahil sofi, ham sofu deniyor buna da. Ne diyor? Ha bir bildiği vardır diyor. Arkadaşım haramda bir bildiği vardır, yoktur. Şeriate aykırı bir durumda tarikat da olmaz, hakikat da olmaz, marifet de olmaz. Bunu bilmediğimiz için sonra benim şeyhim, benim şeyhim. Herkes kendi şeyhini dünyanın en büyüğü gibi konuşuyor. O yüzden ne yapacağız?
Hakiki yolda ölçümüz Kur'an ve sünnettir. Allah'ım bizi Kur'an ve sünnet çizgisinden ömrümüzün sonuna kadar ayırmasın. Şu dostlarının muhabbetini, aşkını kalbimize doldursun. Evet, nefsi mutmaine makamını da burada inşallah bitirelim. Bir dahaki sohbetimizde mutmainenin imtihanları ve aşağı düşmenin riskleri nasıl olur, nelerdir? Size nefis meratiplerini tamamladıktan sonra Allah'ı zikirden, Resulullah Efendimiz zamanında zikir olmuş mu olmamış mı ve bunun gibi tasavvufla ilgili 200'e yakın soru var elimde. Hacı Abdullah Baba Hazretleri'nin kitabından 200 küsür tane aklımıza gelebilecek manevi şifa olan yüzlerce soruyu ömrümüz yeterse, bir yılda sürse, 3 yılda, 5 yılda sürse devam etmeye çalışacağız. Allah'ım hepinizden razı olsun. Instagram Rıdvan Yılmaz hesabımızdan da bizleri takip edebilirsiniz. Allah razı olsun. Oradan da sohbetlerimizi dinliyorsunuz. Oralara da videolarımızı paylaşıyoruz. YouTube kanalımızda da